Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Bandırma'ya bağlı Edincik mahallesindeyiz. Edincik güzel bir yer, havadar bir yer, yüksekte bir yer, manzaralı bir yer. Bakın Erdek olduğu gibi ayağınızın altında, deniz olduğu gibi harika bir deniz. Bakın uçsuz bucaksız deniz görünüyor. Ortada adacıklar görünüyor. Evet. Görüldüğü gibi burada da bir Doberman köpeği var. Bayağı sert bir köpek. Amerikan filmlerinde görüyordum ben bu köpekleri. Çok saldırgan bir köpek. Ama bizi sevdi. Biz de onu sevdik. Bize bir şey yapmıyor. Evet. Deniz manzaralı 260 metrekare mustakil eski bir evimiz var. Evden daha çok ziyade arsamızın konumu, mevkii, yeri çok güzel. Dediğim gibi bakın hemen deniz, Erdek, her yer görünüyor burada. Evimiz de hemen sokağa da şu köşedeki beyaz ev.
Şimdi evimize doğru yürüyoruz. Sokağa parke taşı görüldüğü gibi. Burası böyle, nasıl diyeyim size, çok eski bir yer burası. Burada tek katlı gecekondular var. Ufak bir yer burası. Tabii Edincik'in içi büyük bir yer. Yani çok büyük değil ama bir kasaba. İhtiyacınız olan her şey. Postaneydi, işte sağlık ocağıydı, okuldu. İhtiyacınız olan her şey Edincik'in içinde var. Bu Edincik'in yan kenarında ufak bir mahalle, tepede bir yer. Evimiz burası. Bakın bu beyaz yer burası. Önünde de arkasında da ufak bir bahçesi var. Yeri parke taşı sokağı görüldüğü gibi dar bir sokağı. Eski yerleşim yerleri olduğu için bakın sokaklar böyle daracık, parke taşı. Bakın denizde geldiğimiz yer. Evet, evimiz de tam bu köşede. Şimdi evimizin içine doğru girelim. Şöyle evimizi bir de şöyle şuradan bir gösterelim. Tabii bu eve bir tadilat yapılsa yine de oturulur. Yani oturulmayacak gibi değil. Oturulur ama masraf yapmak lazım. Evet, şöyle 3 merdiven yukarıya doğru çıkıyoruz. Pimapen bir kapısı var. Evet, bismillah. Şöyle gösterelim. Yüksekliği iyi. Böyle burası bir hol. Geniş bir hol. Sağda solda odalar var. Şimdi sağ kısımda bir oda var. Bakın. Herhangi bir akar göremiyorum. Burada hemen ebeveyn banyosu var. Değil mi? Odanın içinde banyo olduğuna göre hem tuvalet hem banyo burası. Evet. Devam edelim. Hemen yine bir burada bir şöyle gir içeri gösterelim. Evet, burada bir oda var. Camlar eski camlardan. Bunlar alüminyum cam. Eskiden bu camlar meşhurdu. Alüminyum. İlk bunlar çıktı. Sonra pimapenler çıkınca bunlar bitti. Çünkü bunların soğuğa karşı biraz daha dayanıksız, tek cam. Evet, tuğlası herhalde bu eski yapı olduğu için anladığım kadarıyla burası biraz toprak gibi. Ama sağlam, yani içinde tuğla olabilir. Kerpiç falan değil. Evet. Yine burada bir oda var. Şöyle gösterelim. Yani bu evde oturulur. Öyle yıkılacak bir ev değil bence. Sadece buralarda bazı yerlerinde tadilat yapılacak. Şurada çatı kısmında bakın az böyle bir şey olmuş. Oraya bir bakım yapılabilir. Evet. Yerden yüksek yapmışlar. O yönden de iyi.
Evet, mutfak kısmı tadilat gerekiyor. Burayı kaldıracaksınız. Güzel bir mutfak tezgahı, dolabı koyacaksınız. Bu da bahçe kısmı. Önünde de bahçesi var. Ufak bir bahçesi var. Bu şekilde. Burada bahçede de evet, şimdi buraya da çıkalım. Kapıyı açtık. Bahçeye çıkan kısım. Şöyle gelelim. Burada ufak bir lavabo koymuşlar. Bakın bahçe kısmı. Burada dışarıda bir tuvalet var. Uydusu var. Uydu anteni. Bakın dışarıdaki tuvaleti gösterelim. Sınır oraya kadar gidiyor yanında. Bakın ev var. Evet, bahçesi ufak bir bahçe. Bu bahçede size yeter. 3-4 tane, 5-6 tane meyve ağacı var. İşte buralarda biraz domatesli, biberdi bir şeyler de dikebilirsiniz. Burada ufak böyle oturup kafa dinleyeceğiniz, mangalınızı yakıp burada dinlenebileceğiniz bir alanınız da var. Evet, burası da bakın burada mangal yakmışlar herhalde. Çatı kısmını gösterelim. Üstünde güneş enerjisi var, güneş paneli var. Bakın bu şekilde güneş enerjisi. Eski sistem. Çatısı görüldüğü gibi hemen hemen sağlam. Ama bir elden geçirilirse iyi olur. Ama su akmamış benim gördüğüm kadarıyla, akarı falan yok. Bahçe kısmını şöyle tekrar şöyle bir gösterelim. Bakın sınır burada böyle. Şöyle güzel bir bahçeniz var. Eviniz de burada. Görüldüğü gibi. Buradan da giriş var. Burada da bir kömürlük var herhalde. Kömürlüğe de bakalım. Evet, bakın kömürlüğünüz de var. Burada odununuzu, kömürünüzü koyabilirsiniz. Evet, fena değil. Yani güzel bir yer. Hemen buradan tekrar sokağa çıktık. Burada köpek var. Bakın komşular var burada. Bizi ağırladılar. Yine Doberman köpeğimiz gelmiş. Bakın güzel bir köpek. Evet, evimiz şöyle. Evimizi şuradan tekrar bir de yandan gösterelim. Yan sokaktan. Hem öndeki sokağa hem de buradaki sokağa, iki sokağa da cephe. Tarihi eski bir yer burası. Tarihi eski bir yer. Yani buranın tarihi belki çok fazladır da ben şimdi tam ne desem yanlış olur ama evler hep tek katlı evler efendim. Şöyle biraz yürüyelim. 260 metrekare. Burası 3 kat imarı varmış.
Öyle bir bilgi aldık. 3 kat imar. İmar olması nedeniyle de çok sıkıntılı olmaz. Burada 3 kat evinizi yaptığınız zaman 10 numara. Bırakın 3 katı, bir kat yıkıp bir kat yapsanız üstüne, 2 katlı bir yer yapsanız, bir de balkon yapacaksınız. Çok güzel. Denize nazır. Harika bir manzara var. Erdek'i görüyor. Efendim, Marmara Denizi ayaklarınızın altında. Evet, bu tarihi bölgede size bir fırsat sunuyoruz. Fiyatını yazdım ekranın altına. Bakalım bu evin sahibi kim olacak? Beğendin mi?
Çok güzel, denizi görüyor. Deniz çarşaf gibi.
Deniz hemen dibinde.
Evet.
Hemen aşağısı deniz oluyor. Deniz manzarası oluyor. İşte arsası da 260 metrekare. İçinde ev görünüyor. Elektriği, suyu var. Evi ufak bir ufak bir tadilat yapsanız bu evde gelin oturun. Gelin oturun. Gerçekten güzel bir yer. Evet değerli dostlar, drone'la da şöyle detaylı olarak size tarlamızı, affedersiniz, evimizi gösterelim. Tarla çeke çeke hep tarla diye alışmışız değil mi?
Evet.
Evet, bugünlük bu kadar. Size Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.
Yoruldum artık. Bak orada.
Bir abim yaşıyor. Kimse kalmadı. Orasını paylaşmadık biz daha. Abim oturuyor babamın evlerinde. Gerekirse oraya bir kulübe yaparım kendi yaşayacağım kadar.
Bu bir yaşında var mı bu Doberman?
Doberman 4 yaşında.
4 yaşında, o bayağı da büyükmüş. Öbürünün cinsi ne?
O şey teriyerlen şey kırması, o büyük çok. O 7 yaşında.
O 7 yaşında bu.
Ya.
Bu da 4 yaşında.
Doberman 4 yaşında. Zeus.
Adı da güzel ya, Zeus.
Gel oğlum, hayır.
Zeus.
Ne tanrısıydı Zeus?
He?
Zeus ne tanrısıydı mitolojide?
Mitolojide şey gök tanrısı mı?
Gök tanrısı mı? Galiba öyle bir şeydi.
Bak kendini sevdiriyor.
Zeus.
O sevdiriyor, o ev köpeğiydi de dışarı
Bak. Yere yatıyor ama gözü görünmüyor bunun.
görüyor, görüyor.
Görüyor mu?
<laughs> Görüyor.
Tüylerini biraz gözünü açsaydınız ya.
Gölge, gölge, hayır. Kalk, kalk oğlum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>